Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. 2022 ALES 3'te çıkan iki sözel mantık sorusundan ilkinin çok benzerini çalışacağımız dersimize hepiniz hoş geldiniz. Eğer yollarımız bu video ile kesiştiyse ve sözel mantık konusunda problem yaşıyorsanız kanalımda yer alan öncelikle sözel mantık nasıl fullenir başlıklı video oynatma listemi, ardından da sözel mantık başlıklı video oynatma listemi inceleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bu videonun yer almış olduğu yer sözel mantık video oynatma listemdir. Genellikle çıkmış sınav soru benzerlerini çalıştırdığım yerdir değerli dostlarım. Bakalım sınavda soru bize ne sormuş, nasıl bir soruyla karşılaşmışız? Hadi birlikte bakalım. Bir kurye Çamlık ve Kınıklı semtlerinde çanta, gömlek, kalem, meyve, sebze, terlik ve yelek ürünlerini pazartesi ve salı günleri dağıtmıştır. Ürünlerin dağıtıldığı semtler ve günler ile ilgili bazı bilgiler şunlardır demiş bize. Değerli arkadaşlarım, burada hemen bir duralım. Şimdi biz bu sorunun bir tablo sorusu olduğunu yakalıyoruz. Nasıl? Neden sıralama sorusu değil? Şöyle ki sorunun açıklama kısmında, hikaye kısmında bize bir sıralamadan söz etmedi. Birinci, ikinci, üçüncü olmuştur ya da birinci sırada, üçüncü sırada gibi tabirler kullanmadı. Bu nedenle arkadaşlar bunun bir sıralama sorusu olmadığını, bir tablo sorusu olduğunu öncelikle yakaladık. Her zaman olduğu gibi tane tane anlatacağım, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar hemen bizim ilk taktiğimiz, ana taktiğimiz neydi? Veri sayılarını daima kontrol et. Baktığım zaman Çamlık ve Kınıklı olmak üzere iki tane semtimiz var. Çanta, gömlek, kalem, meyve, sebze, terlik ve yelek olmak üzere 7 farklı ürün var. Pazartesi ve salı günlerimiz varmış ve bana diyor ki ürünlerin dağıtıldığı semtler ve günlerle ilgili bazı günler, bazı bilgiler şunlardır. O zaman galiba benim günlerimi ve semtlerimi yazmam gerekecek. Sonra alacağım arkadaşlar, ben buradaki ürünlerimi tıkır tıkır yerleştireceğim. Bu da şu anlama geliyor. Bizim bir taktiğimiz vardır. O da nedir? Eğer kişi sayısı 3'ten fazlaysa kişilere göre tablo kurma, kişileri tabloya yerleştir. Şimdi burada hiçbir şekilde kişilerden söz etmedi. Kişilerden söz edilmeyen sorularda da sayıca fazla olan ifadeleri kişi gibi düşünüyorduk hatırlayacak olursak. O zaman değerli dostlarım ne yapacağım? Yapacağım hamlem şu olacak. Bakınız şimdi görselleştiriyorum sizler için. Buraya Çamlık diyorum. Buraya Kınıklı diyorum arkadaşlar. Ve bakın ne yapıyorum. Pazartesi salı, pazartesi salı yapmıyorum da şuraya sevgili arkadaşlarım kısaltarak yazacağım. Pazartesi diyorum ve buraya da salı olarak yazıyorum. Ve şimdi bunların karışmasını engellemek için hemen şöyle çiziyorum sizler için arkadaşlar.
Ortaya bazı kutucuklar çıkıyor, öyle değil mi? İşte biz de bu ürünlerimizi alacağız. Buradaki kutucuklarımıza yerleştirerek sorunun çözümüne doğru ilerleyeceğiz. Anlaştık mı dostlar? Süpersiniz. Bunu yaptığımız zaman 1-0 öndeyiz bildiğiniz gibi. Şimdi ilk madde diyor ki her bir ürün tek bir eve dağıtılmıştır. Arkadaşlar 7 tane ürünüm var. Yani her biri tek bir eve dağıtılmış. O zaman sevgili arkadaşlarım 7'den fazla gibi düşünmeyeceğim. 7 tane evim varmış gibi de düşünebilirim. Gerçi beni ev noktasıyla ilgilendiren bir şey yok da yani sadece burada 7 adet ürün olduğunu düşünmemi netleştiren bir bilgi oldu. Bu maddeyle işim bitti. Salı günü her iki semtte aynı sayıda ürün dağıtılmıştır demiş. Yani salı günü Çamlık ve Kınıklı semtleri, yani şu kutucukta şu kutucuğun arkadaşlar sayıları birbirine eşit olacakmış. Kontenjanları birbirine eşit olacakmış. Bu maddeyi aklımda tutmam gerekiyor. Şu anda bir dursun bakalım. Hani bu noktada 7 tane ürün var hocam şöyle mi yapsak böyle mi yapsak demek olmaz bundan dolayı. Kınıklı'da pazartesi günü yalnızca bir ürün dağıtılmıştır demiş bize. Kınıklı'da pazartesi günü yani şu kutucukta sadece bir ürün varmış. Kontenjanları derhal belirtin arkadaşlar. Bu bizim taktiklerimizden biriydi biliyorsunuz. Kontenjan bizim en büyük destekçimizdir. Süper, bu madde gitti. Bu arada kontenjan açısından baktığımda buraya, buraya ve buraya toplamda 6 ürünlük yer kaldı. Tamam mı arkadaşlar? Gömlek ve meyve aynı semtteki evlere dağıtılmıştır. Şimdi gömlek ve meyvenin ya Çamlık'ta ya da Kınıklı'da olduğunu biliyorum. Ancak günlerini bilmiyorum. Olasılık çok fazla, ne yapıyorduk? Hemen maddemizi yuvarlak içine alıp geçiyorduk. Çanta ve kalem salı günü farklı semtlerdeki evlere dağıtılmıştır. Tamam. Şimdi dikkat edelim. Çanta ve kalem salı günü olacakmış farklı semtler. Yani biri burada, diğeri ise burada olacakmış. Bir yerden başlayalım mı? Şimdi hangisini nereye yazacağımı bilmiyorum, öyle değil mi? Hiç önemli değil. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben sizler için hemen şöyle kırmızı kalemime geçiş yapıyorum. Niye geçiş yaptığımı da anlatacağım. Arkadaşlar bu noktada şöyle bir hamle yapıyorum. Diyorum ki eğer çanta salı günü Çamlık'taysa diyorum, bu durumda kalem de aynı gün Kınıklı'dadır, öyle değil mi? Şimdi bunları gördüğünüz gibi bir parantez içine alıyorum. Değerli arkadaşlarım, parantezin anlamı olasılık demektir. Aynı tip parantez içinde yer alan kelimeler birbirleriyle her türlü yer değiştirebilir anlamında kullanıyorum. Neden böyle yapıyorum? Sınavda tek renk kalem kullanıyoruz biliyorsunuz, siyah kurşun kalem. Banko bilgilerimiz var, yani kesin bilgilerimiz var. Olasılıklarımız var ve birden çok olasılık içeriyor olabilir soru, öyle değil mi? İşte bu noktada aynı çeşit parantez içine aldığım kelimelerin birbiriyle yer değiştirebildiğini unutmamak adına böyle bir taktik kullanıyorum arkadaşlar. Böylece çanta ve kalemle galiba işimiz bitti. Yazabileceğimiz yerlerini yazdık ve bizim Bu maddeyle de işimiz bitmiş oldu. Buradan hareketle bir sonraki maddemize geçiş yapıyorum. Diyor ki yelek ve sebze Çamlık semtinde farklı günlerde dağıtılmıştır. Şimdi yelek ve sebze Çamlık'taymış ve farklı günler. Biri pazartesi, diğeri salı günü. Öyle değil mi arkadaşlar? Tamam. Hangisi pazartesi, hangisi salı tam olarak bilmiyorum. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar bir yerden hareket etmem lazım. Yine bir olasılık kurmam gerekecek. Bu defa karışıklık olmaması adına sizin için mavi kaleme geçiyorum ve bakın nasıl bir taktik uygulayacağım şimdi. Lütfen dikkat edin arkadaşlar, olur mu? Yelek ve sebze. Diyorum ki sebze burada olsa veya yeleğe de yazabilirdik, hiç fark etmez. Yelek de o zaman burada olmalıdır, öyle değil mi? Bu defa ben bu arkadaşlarımı köşeli parantez içine alıyorum gördüğünüz gibi. Böylece arkadaşlar, yelek ve sebzenin kendi içinde birbiriyle yer değişebileceğini görüyorum ve bunun çanta ve kalem olasılığıyla hiç alakası olmayan bambaşka bir olasılık olduğunu görüyorum. Tamam? Çünkü bunlar birer olasılıktı değil mi? Bundan dolayı çanta kalem olasılığıyla karışmaması adına hemencik böyle bir taktik yapıveriyorum arkadaşlar. Süper. Ve bu durumda sebze ve yelekle de işimiz bitti mi? Hemen üzerlerini çizdik. Bu maddeyle de işimiz bitti. Şimdi unutmayacağız sevgili arkadaşlarım. İki tane atladığımız madde var değil mi? Terlik ile yelek aynı gün dağıtılmamıştır diye bir bilgi vermiş bize. Şimdi terlikle yeleğin aynı gün dağıtılmadığını biliyorum ama burada şöyle bir durum var. Şu kontenjanlara doğru bir yürümeye çalışsak. Hani bize demişti ki salı günü her iki semtte aynı sayıda ürün dağıtılmıştır. Salı günü burada da burada da aynı sayıda ürün dağıtılmış olması gerekiyordu. Ben şu anda görmüş olduğunuz şu kutucukta iki tane ürünün olduğunu biliyorum. Benim toplam 7 tane ürünüm vardı, affedersiniz. Bir tane ürünüm şurada arkadaşlar. Geriye 6 tane kalmıştı değil mi? 6 tane kaldıysa 3 burada 3 burada olamayacak. Hemfikir miyiz arkadaşlar? O zaman buranın boş kalması gerekirdi ama ben burada sebze veya yelekten birinin olması gerektiğini biliyorum. Şimdi 1 1 olsaydı eğer böyle bir durum söz konusu olabilirdi ama ben şu anda burada iki ürünün olduğunu bildiğim için 1 1 kontenjanın olamayacağını da anlıyorum ve böylece diyorum ki arkadaşlar demek ki benim burada 2, burada da 2 ürünlük kontenjanım varmış. Çünkü burada zaten 2 tane ürün yazıyor. Bu durumda hem bu kutucuk kapanmış oluyor arkadaşlar. Kontenjanı doldurdum. Hem de 2, 4, 5 yaptı. Öyle değil mi arkadaşlar? 2, 4, 1 daha 5 yaptı. Demek ki benim bu kutucukta da 2 tane ürünlük kontenjanım varmış. Bir tanesini yazmışım. Burada bir ürünlük yerim kaldı. Buraya kadar kontenjanlarımızı yakaladık mı? Güzel. O zaman benim artık arkadaşlar şu maddeyle de işim bitmiş oldu mu? Oldu. Süper. Şimdi derin bir nefes alabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Çünkü Kontenjanlara ulaştıysanız sırtınız asla yere gelmez. Güvenin bana, tamam mı? Her zaman söylüyorum bunu. Süper. Ya yapamaz. ÖSYM ne yaparsa yapsın bana kontenjanları bir şekilde bulmamın yolunu verdiyse benim sırtım yere getiremez arkadaşlar. Nasıl mı? Hadi devam edelim. Şimdi sevgili dostlarım, buradan hareketle şu maddemiz vardı. Gömlek ve meyve aynı semtteki evlere dağıtılmıştır demişti, öyle değil mi? Şimdi gömlek ve meyvenin aynı semtte olması gerektiğine dikkat edeceğim. Şu anda bakıyorum ki Çam'la artık ben gömlek ve meyve ikisini birden yazamayacağım gördüğünüz gibi. Çünkü sadece bir tane ürünlük kontenjanım kalmıştı, öyle değil mi? Bakın burası dolu. Demek ki gömlekle meyve neredeymiş? Kınıklı'da. Peki bunlardan hangisi pazartesi hangisi salı belli mi? Değil. Bir olasılık daha geldi mi? Gelsin arkadaşlar, hiç önemli değil. Ben de sizler için şöyle yeşil bir kaleme geçiş yapayım. O zaman diyeyim ki arkadaşlar gömlek ve meyveden bakın gömleği buraya yazdım sizler için. Diğeri de meyveydi değil mi? Meyveyi de bakın buraya yazdım. Hocam şimdi ne yapacaksın? İster karekök içine alın, ister mutlak değer içine alın, ister tırtıklı parantez içine alın. Hadi gelin ben şöyle mutlak değer içine alayım sizler için. Tamam, matematik öğretmeni değilim arkadaşlar. Ben bir Türkçe öğretmeniyim ama yine en azından biz de biliyoruz yani matematik bilgimiz bizim de var. Gömlekle meyve şöyle yapayım tekrardan. Bu ikisi yeşil kalemle yazmış olduğum ve görmüş olduğunuz mutlak değer için almış olduğum gömlekle meyve de kendi içinde birbiriyle yer değiştirebiliyor mu? Güzel. Böylece buranın kontenjanı doldu. Buranın da kontenjanı doldu mu arkadaşlar? Gömlek ve meyveyle işimiz bitti mi? Kullandığın verinin üstünü çiz, geriye kalanları kontrol et. Baktığım zaman sevgili dostlarım şurada sadece bir terlik kaldı, öyle değil mi? Şimdi görünen o ki şu durumda terlik sanki şuradaymış gibi gözüküyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakalım gerçekten de öyle mi? Şimdi hemen şu hamlemizi bir yapalım. Burayla işimiz bitti. Buraya bir dikkat edelim sevgili dostlar. Terlik ve yelek aynı gün dağıtılmamıştır. Şuna dikkat edelim. Yelek ve yelek. Bir kişiden ya da bir veriden iki kere söz edildiyse sorunun kilit noktası orasıdır. O iki bilgiyi birleştir, sorunun çözümüne yönel. Ben buna kral taktik adını veriyorum. Beni takip eden arkadaşlarım iyi biliyorlar. Kral taktik uygulayacağım şimdi. Yelekten iki kere söz etti. Tamam, ben yelek ve sebzenin Çamlık semtinde olduğunu zaten belirtmiştim. Ve bana dedi ki terlik ile yelek aynı gün dağıtılmamıştır. Ha, şimdi ben şöyle düşünmüştüm. Terliğin burada olması gerektiğini düşünmüştüm, öyle değil mi? Ben terliği buraya yazarsam o halde sebze ve yelek artık birbiriyle yer değişemeyecek. Çünkü aynı gün dağıtılmamış, yani farklı günler dağıtılmış. Bu durumda yeleğin kesinlikle salı günü dağıtılmış olması gerekecek. Hemfikir miyiz? O zaman sevgili arkadaşlarım, bakın ben şimdi neler yapıyorum. Öncelikle şuradaki sebzeyi olasılık olarak kaldırıyorum.
İzninizle arkadaşlar siyah kalemime geçiş yapıyorum. Buraya banko olacak şekilde sebzeyi yazıyorum. Sonra aynı şekilde buradaki yeleği ortadan kaldırıyorum. Artık bunların ben birer olasılık olmadığını gördüm. Öyle değil mi? Yine banko olacak şekilde buraya yeleği yazıyorum arkadaşlar. Ve yine banko olacak şekilde buraya da terliği yazıyorum. Terliğin burada olması gerektiğini yakalamıştık. Böylece buradaki olasılık ortadan kalktı. Hadi gelin o zaman sizler için şu mutlak değerleri o zaman köşeli parantez içine dönüştürüverelim. Tamam mı sevgili dostlarım? Şöyle. Böylece aslında görüyorum ki iki çeşit olasılık var. Anladınız mı arkadaşlar soruyu? Ne kadar güzel bir soru değil mi? Çok güzel tasarlanmış olan bir soru olduğunu görüyoruz ve buradan hareketle de bize pek çok şey kazandırdığını düşünüyorum. Peki sorularıma geçiş yapacağım. Ekranımı hemen temizleyeyim. Sizler de sevgili dostlar eğer gerçekten siz için yardımcı olabildiysem videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayın, olur mu arkadaşlar? Ve bildirimlerinizi açmanız da çok değerli. Ben çünkü düzenli dersler yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmanız adına işinize yarayabilir. Hadi ilk sorumuz. Buna göre ürünlerinden hangileri Çamlık'ta pazartesi dağıtılmış olabilir? Çamlık pazartesi şu kutucuk sebze ve terlikten başka hiçbir şey yok. O zaman 2 ve 3'ü alabiliyorum. Gömleği alamıyorum. Çünkü gömlek ya burada ya da burada yer değişebiliyor değil mi? 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabı oldu. Bu bilgilere göre hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. Meyve ile sebze farklı semtlerdeki evlere dağıtılmış. Bakalım meyve ve sebze farklı semtlerde. Meyve mutlaka Kınıklı'da değil mi? Gömlekle yer değiştirirse bile Kınıklı'da, sebze ise banko Çamlık'ta. O zaman bu kesinlikle doğru bir bilgi. Gömlek ile yelek farklı semtlerdeki evlere dağıtılmıştır. Gömlek ve yelek. Yelek Çamlık'ta, gömlek ise Kınıklı'da meyveyle yer değiştirirse bile. Bu da kesinlikle doğru. O halde bu da elensin. Meyve ve terlik aynı semtlerdeki evlere dağıtılmıştır diyor. Bakıyorum şimdi terlik Çamlık'ta, meyve ise Kınıklı'da, aynı semtlerde değil, farklı semtlerde, bu nedenle kesinlikle yanlıştır. Kalem ve gömlek aynı semtlerdeki evlere dağıtılmıştır diyor. Kalem ve gömlek. Kalem şurada yer değiştirebiliyor, öyle değil mi? Gömleğe bakıyorum. Gömlek her türlü Kınıklı'da, yani aynı semtte de olabilir, farklı semtte de olabilir ama doğruluk payı olduğu için kesin yanlıştır diyemiyorum. Yelek ile çanta aynı semtlerdeki evlere dağıtılmıştır demiş bize. Bakalım yelek ile çanta. Yelek Çamlık'ta, çanta Çamlık'ta da olabilir, Kınıklı'da da olabilir. Yani kesinlikle yanlıştır diyemiyorum sevgili dostlarım. Güzel. Peki.
Üçüncü sorumuz hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş bize. Kalem Kınıklı'da bir eve dağıtılmıştır. Bakıyorum kalem nerede? Kınıklı'da olabilir, Çamlık'ta olabilir değil mi? Kesin doğru değil. Meyve pazartesi günü dağıtılmıştır. Meyveye bakıyorum salı günü de olabilir. Gömlekle yer değiştirerek pazartesi günü de olabilir. O zaman bu da gitti. Yelek salı günü dağıtılmıştır. Bakıyorum yelek banko salı günü. O zaman bu kesinlikle doğrudur. İşaretledim. Gömlek salı günü dağıtılmıştır. Gömlek pazartesi de olabilir. Meyveyle yer değişip salı günü de olabilir. Çanta Çamlık'ta bir eve dağıtılmıştır. Bakalım çantamız neredeymiş? Buradaymış. Çamlık'ta olabilir. Kalemle yer değiştirip Kınıklı'da da olabilirmiş. Bu nedenle eledim. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Beğendiniz mi soruyu? İyi tasarlanmış mı? Şunu da merak ediyorum. Belki çözümü benden dinlememiş olabilirsiniz. Benden dinlemeden önce arkadaşlar soruyu doğru çözebildiniz mi? Lütfen yorumlarda benimle paylaşır mısınız? Ve son sorumuz arkadaşlar. Tüm ürünlerin dağıtıldıkları semtlerle günlerin tam olarak bilinebilmesi için düzeltiyorum. Aşağıdakilerden hangi iki ürünün aynı semtte ve günde dağıtıldığını bilinmesi gerekir? O zaman arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Sebze, terlik, yelek bu üçü zaten banko. Bu ifadelerin yer aldığı şeyler benim işime yaramaz. Bana çanta, kalem, gömlek, meyve dörtlüsünden ikisinin adının geçtiği yerler lazım. Ama şöyle kırmızılardan bir tane, yeşillerden bir tane lazım, tamam mı arkadaşlar? Bununla ilgili bir şey aramam gerekiyor. Şimdi yelek kalem demiş. Yelek zaten banko olduğu için işime yaramaz. Benim buradaki kırmızılarımın ve yeşillerimin yerlerini tam olarak bilmemi sağlamaz. Aynı mantıktan hareketle. Sebze ve meyve demiş. Bakıyorum sebze de banko olduğu için elendi. Terlik ve çanta demiş. Terlik banko olduğu için elendi. Sebze ve kalem demiş. Sebze banko olduğu için elendi. Gömlek ve çanta. Şimdi dikkat arkadaşlar. Ben gömleğin hangi gün aynı semtte olduğunu ve günde olduğunu bilmem gerekiyor. Gömlek ve çanta. Şimdi şöyle düşünelim. Gömlek ve çantanın aynı semtte ve aynı günde olabilmesi için şuraya gömleği yazmam gerekir. Bu durumda meyveyi de buraya yazmam gerekir. Ve buradan hareketle çantayı da buraya yazmam gerekir. Kalemi de buraya yazmam gerekir. Şöyle göstereyim daha güzel öğrenebilmenizi sağlamak adına. Şöyle yapacağım arkadaşlar, mavi kaleme dikkat edelim mi? Gömlek burada olursa meyvenin burada olması gerekir. Öyle değil mi? Çantanın burada olması gerekir ve kalemin de burada olması gerekir. Hani bana hangi iki ürünün demişti aynı semtte ve günde, aynı günde Dağıtıldığının bilinmesi gereklidir diyor. Gömlek ve çantaya baktığımda bakın ikisi de Kınıklı'da ve ikisi de salı günü. Bu durumda kalemin yeri de belli ve bu noktada meyvenin yeri de belli. Ve her şey ortaya çıkmış oldu. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı E seçeneği oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarınıza benden bahsederek ve beni onlara tavsiye ederek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.